Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. on üç Ekim iki bin yirmi bir Çarşamba günü günlük Covid on dokuz hasta tablosu. Toplamında test sayısı üç yüz altmış bir bin yüz altmış dört, vaka sayısı otuz bir bin iki yüz kırk sekiz, vefat sayısı iki yüz otuz altı, iyileşen hasta sayısı otuz bin üç yüz otuz bir. Aşılamada birinci doz uygulama elli dört milyon altı yüz yetmiş dokuz bin altı yüz altı, ikinci doz uygulama kırk altı milyon yedi yüz yetmiş beş bin beş, üçüncü doz uygulama on milyon sekiz yüz on dört bin iki yüz otuz sekiz. Aşılamada ikinci dozda gelen on ilimiz Muğla, Kırıkkale, Ordu, Çanakkale, Amasya, Eskişehir, Osmaniye, Edirne, Balıkesir, Burdur. Bunlar mavi renkte. Son on ilimiz Şanlıurfa, Diyarbakır, Batman, Muş kırmızı renk, Mardin, Siirt, Bitlis, Bingöl, Ağrı, Bayburt bunlar turuncu renge dönmüştür. Günlük test ve vaka oranı ise dokuz nokta kırk yedi.